Arkadaşlar selamünaleyküm. Size çok güzel bir Dacia Duster getirdim. Aracımız 2012 model, 260 bin kilometrede 1.5 dizel manuel 4x2 aracımız. Aracımız kimin? Şu gördüğünüz yakışıklı amcamızın. Kendisi Yenidoğan Mahallesi'nin eski muhtarlarından, emekli muhtarlardan. Aracın da ilk sahibi. Ya amca sen söyle, ne yaptın arabaya? Her şeyini değiştirdin değil mi bunun?
Şu anda arabada yapacak hiçbir şey yok. En az 2 sene hiç masraf yapmaz.
Bak arkadaşlar, 4 tane lastiği sıfır takmış üzerine. Bunlar hep para.
Yapmadım. Ama takım
Ondan sonra baskı balatasını değiştirmiş. Kaç para masraf ettin sen söyle.
Vallahi 70-80'i geçtik.
70-80 lira. Baskı balata. Hepsini yapmış arkadaşlar. Yani alacak arkadaş arabaya kuruş masraf yapmayacak. Alıp güle güle kullanacak. Şimdi biliyorum çıkar bir tanesi abi şu fiyata da var der. Ama arkadaşlar 70-80 lira artı 4 tane lastik zaten 100 lira arabada ekstra var. Yani bunları lütfen hesaba katarak değerlendirme yapın. Çünkü alacağınız arabayı binecekseniz eğer bu masrafları yapacaksınız. Ha, bu arabada bütün masraflar yapılmış. 620 lira rakam istiyoruz buna. Yani o rakamları düşünce zaten 520'ye geliyor. 520'ye de bunun gibi emsali yok. Arabamızın büyük kazası yok. Ön üç parça orijinal. Arkadaşlar şurada bel altı boyası var. Şurada kapının kordon altı boyası var. Çamurlukta boya var. Hepsi bunların çizik boyalar arkadaşlar. Makineye de baktım. Şu biraz kalın. Şurada biraz macun var. Geri kalanı ince boya. Bagaj kapağı serviste değişmiş. Burada ince boya var. Şu kordon altında da boya var arkadaşlar. Doğal olarak tavanda falan boya yok. Bagaj kapağı da serviste orijinaliyle değişmiş. Yani bütün dediğim gibi A'dan Z'de bakımları da yapılmış. Alan arkadaş güle güle kullanır. Bu verdiğim arkadaşlar Latuti'de vardı. Onunla alakalı da ya abi dediler çok pahalı falan filan. Alan arkadaş Kars'a götürdü arabayı. Kars'tan beni aradı tekrardan. Kars'tan tekrardan beni aradı arkadaşlar. Ya abi dedi, paran dedi helali hoş olsun dedi. Sanki dedi Mercedes yola geldim dedi. Bir tane çıt ses olmaz mı arabada? Arkadaşlar kendi binmeyeceğimiz arabayı başkasına vermiyoruz. Kesinlikle yani prosedürümüz bu. Düsturumuz budur. Kendi binmeyeceğimiz arabayı başkasına vermiyoruz. Bu arabamız da arkadaşlar alan arkadaş bize dua eder. Yani ona inanıyoruz. Güle güle de kullanır. Dediğim gibi 620 liraya vereceğiz. Bütün A'dan Z'ye bakımları yapılmış. 4 lastik 0. Çiçek gibi bir araba. Haydi hoşça kalın, görüşmek üzere. Lafı çok uzatmadan. Rasim amca bir el salla da gönderelim. <laughs> Haydi hoşça kalın.